Rıza Baba,
Gençler,
gideceğimiz yerle ilgili bizi biraz bilgilendirebilir misin?
Ersandık köyünden geçeceğiz. Köyün caminin yanında eski bir kilise var. İleride Meşeli ve Bahçekonak yaylası ile Havza'nın Böğüren, Vezirköprü'nün Tamalı'nın yaylaları arasından akan Bakırçay'daki Kısık Vadisi'ne gireceğiz.
Beraber yürüdüğümüz en zorlu yol olarak görüyorum şu anda.
O zaman gazamız mübarek ola.
Dönüşte de eski adıyla Musucuk Köyü, yeni adıyla Doğançayırı Köyü'ne gidip böbrek taşına iyi gelen bir su var. Ondan dolduracağız.
Anlaşıldı merkez, olay yerine yakınız.
Evet Sami'cim, şimdi Kısık Vadisi'ne gidiyoruz.
Biraz yolumuz biraz önce çamurdu, toprak kurudu. Şimdi tekrar çamur.
Kar suları eriyor. Tabi çamur da alıyor.
Güneş gören yerler kurumuş tabi.
Sağ tarafımız Meşeli Yaylası'na doğru yükseliyor. Tabi rotamızda şu anda Meşeli Yaylası yok. Biz Bakırçay ve Kısık Vadisi'ni gezeceğiz. Karda Kısık'ı görmek istedik. Ee, zorlu bir yürüyüş. Yani e, dar bir vadi. Bakalım neler olacak. Havzanın içme suyunun geldiği vadi.
Bugüne kadarki gezilerimizin en zoru, en zor rotası diyebiliriz herhalde. Öyle mi?
Tabi araçlar için değil ama bizim için en zor rota.
He, araçla gittiğimiz.
<laughs> Araçlar için tabi farklı rotalarımız vardı.
Bu çeşme, sağ tarafımızdaki çeşmeyi bizim köylülerin yaptığı, Bahçekonak Köyü'nün yaptığı bir çeşme. Ee, Bahçekonak Köyü'nün suyu şu tam karşımızda gördüğümüz vadiden geliyor. Ee, köye olan mesafesi otuz kilometre. Köylü kendi çalışarak, bayağı zahmet çekerek kendisi getirdi içme suyunu o zamanlar iki binli yıllarda. Evet, Vezirköprü'den Köprübaşı'na geldik. Oradan Ersandık Köyü'ne geldik.
Burası da havzanın içme suyu. Buradan temin ediliyormuş. Buradan depoya giriyor. Ve şehrin suyu böyle karşılanıyormuş.
Şey, Sami, kayalarını görüyor musun?
Yürüyüşümüze başladık. Evet, buz tutmuş. Aşağıda su yok dedik ama su buradaymış aslında. Burada. Evet, şu anda da zorlu bir yerden geçmeye çalışıyoruz. Evet, buz ayrıldı. Buzullar ayrılıyor.
Olabilirsiniz abi. Belki bize benim
Şu sol taraftan beri buzların oradan çıkmaya çalışacağız. O ileride de e, su borusu vardı. Şu gördüğünüz. O patlamış. Orası buz tutmuş.
Bu da orada. Taş, kaya var, kaya.
Ben oradan geçme, geçebilirim. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. O, olmazsa geri döneceğiz artık. Evet, şimdi sıra bende. Evet, şimdi buranın karşıdan görünüşü. Şelale donmuş gibi. Süper. Su borusu patlayınca burayı böyle bir buz kütlesi haline getirmiş. Evet, oradan geçemeyeceğimize karar verdik. Şimdi buradan küçük bir gölet oluşmuş. Buradan geçeceğiz.
Taşları görüyorsunuz. Azıcık orada kayıyor abi. Yine de bakın şöyle bir Geliyor. Evet, gezimiz devam ediyor. Dere aşağıda akıyor. Biz yürümeye devam ediyoruz. Ve yüksek yüksek kayaların arasından bir vadiden evet bu şekilde akıyor. Evet, geçenlerde kar yağmıştı. Karlar erimemiş hala. Çok güzel bir görüntüsü var. Selfie alayım, dur bakayım, alabileceğim mi? Evet, orada da bir e, buzlar oluşmuş. Yukarıdan gelen bir su var burada muhtemelen. Ve çok güzel bir manzara oluşturmuş.
Evet, şu anda şelalelerin olduğu noktaya geldik. Burada böyle iki tane şelale var. Evet, şu anda da bir en dar noktasına geldik. Yolumuz ne kadar kaldı?
on beş yirmi dakikaya bitiyor.
on beş yirmi dakika.
Yani
Daha böyle tehlikeli yerler var mı? Ha, o zaman iyi.
en yüksek burada
Evet, yol, yola devam ediyoruz. Ve burası şöyle göstereyim. İki tane yüksek kayalıkların arasında. Yani şurada ağaçlar kayaların üzerinde böyle büyümüş. Evet, vadinin sonuna geldik. Şu ileride hemen bitiyormuş. Çok az kaldı. Yukarı doğru çekiyorum.
Yaptım fotoğraftan buradan.
Çok yüksek bir noktası, noktası daha. Evet, öncümüz gidiyor ileride. Biz de arkada.
Ben hep video alıyorum.
Oradan kayarsak suya kadar gideriz. Hiç önümüze engel yok.
Hacı buralardan kar mı akmış yoksa o ceylanlar falan mı inmiş böyle?
O baksana, yanına baksana. Kartopu olmuş. Bak onu it şunu. Ayağının yanındakini. Aynen böyle. Oo.
Ha? Kafası yarım. Snowboard vardı da biz mi kaymadık?
Şunu gördün mü?
Şimdi de vadinin başladığı yere gidiyoruz. Ondan sonra gezimiz burada bitiyor. Arabaları bıraktığımız yere döneceğiz.
Buraların yanından iniyorum. Oraya çalı devrilmiş.
Burada da doğal yaşamın izlerini görüyoruz. Gördüğümüz kadarıyla kurt izi, geyik, karaca türü hayvanların izlerini gördük. İnşallah onları vurmamışlardır. Şimdi karşıya atlıyoruz.
Usu olsun.
Ne kadar sakin akıyor değil mi buradan?
Yandayken öyle değildi de şimdi öyle.
Asaletini bozmuyordu.
Evet, şu anda gece çekimi denemesi. Musucuk köyündeyiz. Meşhur suyu almaya geldik. Su dolduruyoruz.
Böbrek suyu almaya geldim.
Böbrek suyu. Taş düşürmek isteyen bir bakalım.
Böbrek taşlarını düşürüyor. Niye
Ama burada şu da var. Işık da var ya. Işığın da etkisi var.
Ha. Yolda çekersin.
Yolda döneriz bir de.